Merhaba Karegen nokta com kullanıcıları. Bu videomuzda sizlere macOS bilgisayarlarda S S L hatasının çözümünün nasıl yapılacağını anlatacağız. Videomuzdaki aşamaları takip ederek S S L hatasını macOS üzerinden çözebilirsiniz. Mail uygulamasını açın. Açılan üst menüden Mail sekmesine tıklayın. Ardından Tercihler butonuna tıklayın. Gelen sayfada Hesaplar sekmesine tıklayın. Ardından değişiklik yapmak istediğiniz hesaba tıklayın. Biz bu videoda örnek et karegen web nokta tr adresi üzerinden işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Sağ tarafta yer alan sunucu ayarları sekmesine tıklayın. Gelen posta sunucusunun altında bulunan bağlantı ayarlarını otomatik olarak yönet alanının işaretini kaldırın. Kapı alanına P O P için yüz on, I M A P için yüz kırk üç yazın. T L S S S L kullan seçeneğinin işaretini kaldırın. Aynı şekilde giden posta sunucusunun altında bulunan bağlantı ayarlarını otomatik olarak yönet alanının işaretini kaldırın. Kapı alanına beş yüz seksen yedi yazın. T L S S S L kullan seçeneğinin işaretini kaldırın. Ardından kaydet butonuna tıklayın. S S L hatasını başarıyla çözmüş olduk. Bu videoda sizlere macOS cihazlarda S S L hatasının çözümünü anlattık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.